Gündem Gaziantep Haber sitesinin hazırlamış olduğu haber bültenini sunuyoruz.
Cumhuriyet Halk Partisi Gaziantep Milletvekili Melih Meriç, yirmi yedi Aralık iki bin on üç tarihinde temeli atılan bin sekiz yüz yetmiş beş yataklı Gaziantep Şehir Hastanesi hastanenin yirmi dokuz Mayıs iki bin on altı tarihinde teslim edilmesi beklenirken, iki bin yirmi üç yılında halen açılamamasının dünyada benzeri olmayan bir durum olduğunu söyledi. Gaziantep'in sağlıktaki sorunlarına ilişkin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yazılı soru önergesi veren Milletvekili Meriç, sağlıktaki kadro sıkıntısı ve dört bakan değiştiren şehir hastanesinin halen neden hizmete açılmadığına dikkat çekti.
Türk Dünyası Belediyeler Birliği koordinasyonunda bir araya gelen Şahinbey Belediyesi ve Özbekistan'ın Tirmiz Belediyesi Kardeş Belediye Protokolü imzaladılar. Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu iki ülke arasında çok güçlü bağların olduğunu belirterek, Türk Dünyası Belediyeler Birliği'nin önerisiyle Şahinbey Belediye'miz Özbekistan'ın Tirmiz Belediyesi ile Kardeş Belediye Protokolü imzaladık dedi.
Evet, Türk Dünyası Belediyeler Birliği'nin de önerisiyle Şahinbey Belediye'miz Özbekistan'ın Tirmiz Belediyesi ile kardeş belediye protokolü imzaladık. Bu konuda Şahinbey Belediye Meclisi'nden de gerekli yetki almıştık. Özbekistan, Türkiye aynı dili konuşan, aynı inanca sahip olan, aslında aynı coğrafyanın insanları. Aramızdaki Buhara biliyorsunuz Özbekistan'da, Gaziantep'in diğer bir ismi de Küçük Buhara. Aslında geçmişten, tarihten gelen aramızda çok güçlü bağlar var. Dolayısıyla bu bağlar yeni.
Salom, mana bugun Turk dunyosi shaharlarini hokimlari sifatida mana Gaziantepda Şahinbey shahrini başqani bilan, rahbari bilan birga protokol imzoladik.
Cumhuriyet Halk Partisi Gaziantep İl Başkanı Karaca Bozgeyik Cumhuriyet Halk Partisi'nin yüzüncü kuruluş yıldönümü sebebiyle bir kutlama mesajı yayımladı. Başkan Bozgeyik mesajında şu ifadeleri kullandı: Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde kazanılan Ulusal Kurtuluş Zaferi'nin ardından kurulan Cumhuriyet Halk Partisi, Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerini atarak, adaletin, demokrasinin, laikliğin, barışın ve kardeşliğin güvencesi olarak yüzyıldır varlığını sürdürmektedir dedi.
Geçmişin mirasıyla yeni yüzyıla. Cumhuriyet Halk Partisi yüz yaşında.
Şehitkamil Belediyesi, vatandaşın hoş vakit geçirip sohbet edeceği parkların ve araç park sorunu ortadan kaldıran otoparkların sayılarını her geçen gün yenilerine eklemeyi sürdürüyor. Şehitkamil Belediyesi, son olarak Aktoprak Mahallesi'ne altı bin elli dört metrekare alan üzerinde yeni bir park otopark yapıldı.
Allah razı olsun. Önce emeği geçen herkesten çok teşekkür ederiz. Başta Sayın Başkanımız Sultan Fadıloğlu. Burada çok büyük ihtiyaçlardan bir tanesi yani gerçekten de eksiklik vardı. Ve bizim iki Şehit Arif Atatürk Caddesi olarak iki caddemizi birbirine bağlayan bir park. E burada yeni yapılaşmaların da olduğu bir yer. E, yani akşam özellikle bu yaz günü sıcaklıklarda yani akşamı serinlemek için bayanlarımızın gideceği bir yer yoktu. Hı hı. Bu konuda yani çok güzel oldu. Bekle, yani köyün ihtiyacı olan bir şeydi. Hı hı. Sağ olsunlar bunu da Sayın Başkanımız ve Fen İşleri Daire Başkanlığı bir an önce yaptılar. Çok teşekkür ederiz bu konuda kendilerine.
Çocuklarda bakıcı seçiminde dikkat edilmesi gerekenler konusunda uzman psikolog Tuğçe Yılmaz konu hakkında önemli bilgiler verdi. Yılmaz yaptığı açıklamada bakıcı seçerken çocuğun yaşına, ihtiyaçlarına ve ebeveynlerin beklentilerine uygun birini seçmek önemlidir. Güvenilirlik, deneyim, iletişim becerileri ve çocuklarla uyumlu ilişki kurma yeteneği bakıcının sahip olması gereken özellikler arasında yer aldığını belirtti. Bebeklerin altı ile on iki aylık dönemlerinde çıkmaya başlayan süt dişleri, genellikle iki ile üç yaş arası tamamlanmış oluyor. Dişler ilk çıktığı andan itibaren çürük oluşumunun engellenmesi ise büyük önem taşıyor. Çocuk diş hekimi uzmanı diş tabibi Nurgül Demir ilk süt dişleri ağız içinde görünmeye başladıktan sonra, bebeğin çürük riskinin belirlenerek, ağız hijyeni alışkanlıklarının bir çocuk diş hekimi takibinde kazandırılması gerektiğini belirtti.
Gaziantep Futbol Kulübü, Erdal Güneş'in ayrılmasından sonra takımın teknik patron olarak bir dönem Gaziantep Futbol Kulübü'nde görev yapan Rumen çalıştırıcı Marius Sumudica'nın getirildiğini açıklandı. Gündem Gaziantep haber sitesini takip ederek bizlere destek olduğunuz için teşekkür ediyoruz.